Herkese selam. Çok uzun zaman oldu kamera karşısına geçmeyeli, bir şeyler anlatmayalı, video çekmeyeli biliyorum. O kadar heyecanlıyım ki kalbim ağzımda atıyor desem yeridir. Ama artık döndüm, buralardayım. Ee, hep böyle erteliyordum video çekmeyi. En iyisini yaparım, biraz daha sabret Leman, her şey çok iyi olacak falan filan diyordum. Bugün içimden spontane bir şekilde kendime dedim ki Leman artık başlaman gerekiyor. O yüzden çayımı aldım ve bugün size ben kimim, neler yapıyorum, hayatım nasıl ilerliyor, işte YouTube için neler yapacağım, bunları konuşmaya geldim. Çok özlemişim size bir şeyler anlatmayı, sizden geri dönüşler almayı, işte sizinle bir şeyler paylaşmayı. Bugün bunu yaptığım için, kendimde o cesareti gördüğüm için e, ruhuma çok teşekkür ediyorum. E, ben kimim diye sorarsanız ben Lyaman Karimli. iki bin iki dokuz Şubat Azerbaycan Bakü doğumluyum. Evet, aslen Azerbaycanlıyım. Ailem orada yaşıyor. Ben üniversiteyi kazanınca Türkiye'ye taşındım. Ee, Akdeniz Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümü iki bin yirmi üç mezunuyum. Aynı zamanda İstanbul Medipol Üniversitesi'nde de İletişim Fakültesi'nin Radyo, Televizyon, Sinema birinci sınıf öğrencisiyim. iki bin yirmi üçte kazandım. İkinci defa lisans eğitimi alıyorum. Ee, mesleğime çok aşığım. Mesleğime çok aşık olduğum için de ikinci defa lisans eğitimi almak kararına geldim. Biraz daha bu konuda kendimi geliştirebileceğime inandım. Hani şunu da düşünebilirsiniz. Niye lisans üstü yapmadın diye. Lisans üstü yapmaya açıkçası birazcık korktum. Yani birazcık daha ruhum daha rengarenkken, daha gençken bir şeyler öğrenebilme gücünü kendimde görmüşken niye de lisans eğitimi almayayım diye düşündüm. E, Mesleğimi seviyorum. Yani severek okudum. İleriki zamanlarda bu üniversite kazanma maceralarımı da anlatacağım videolarda böyle kısım kısım. E, hikayem Antalya'da başladı. Ben on yedi yaşında Antalya'ya taşındım. Hayatım tam da o zaman değişti diyebilirim. Kendimi bulduğum mu diyeyim, kendimi geliştirdim mi diyeyim, durmadan bir şeyler hayatımda değişirken tam okey bu oldu derken yeniden bambaşka bir evreye mi geçtim diyeyim. Hepsini Antalya bana dibine kadar güzel bir şekilde yaşattı. O yüzden Antalya'nın bende yeri çok bambaşka. E, hikayem Antalya'da başlasa da e, hep İstanbul'a taşınma macerası olsun istiyordum hayatımda. Çünkü Antalya'ya hiçbir zaman tam bir bağlamda bağlanmış hissetmedim. Evet, çok güzeldi, evim gibiydi. E, kendimi güvende hissediyordum ama tam da oraya aittim diyemiyordum. E, İstanbul'da gelişimimi çok rahat bir şekilde tamamlayacağımı düşündüğüm için buraya taşınmak istedim. Dört dörtlük bir şekilde İstanbul'a da aitim diyemem. Ama artık bir ay oldu İstanbul'dayım. Bir ay içerisinde o kadar fazla şey yaptım ki yani su gibi zaman akıp geçti desem yeridir. Ee, ama çok rahat bir şekilde alıştım. Ben buraya taşınırken çevremdeki insanlar, hocalarım, işte arkadaşlarım hepsi İstanbul çok zor olacak Leman, yani yapabilecek misin diyorlardı.
Ee, yaptım. Yani şu anlık yapıyorum en azından. Çünkü İstanbul'da şöyle bir şey var. Sen onu sevdiğini hissettirirsen, görmesini becerirsen, sabretmesini becerirsen gerçekten de şehir mükemmelliklerini sana sunuyor. Yani sen görmesini yeter ki iste. Tamam, trafiği çok olabilir, insanlar fazla olabilir, bir koşuşturma her daim burada dönüyor olabilir. Ama her şeye rağmen o koşuşturmanın içerisinde böyle evet iyi ki buradayım diyebiliyorsan gerçekten de bir şeylerin güzelliğini görebiliyorsun anlamına geliyordur ki bence İstanbul'da bunu sana sunuyor benim görüşümce. Öyle <laughs> hayatımın e, belirli bir evresinden geçtim diyebilirim. İşte bir e, Şems Tebrizi'nin lafı vardı ya, nereden biliyorsun hayatının altı üstünden daha iyi olmadığını? E, O evresini geçtikten sonra neyi ertelediysem, ne ertelendiyse hayatımda hepsini yapma kararına geldim. YouTube da onlardan biriydi. Hep çevremdeki insanlar Leman artık başlasam mı, bir şeyler yapsam mı diyorlardı. Ben de işte yapacağım, sabredin, iyisini yapacağım, işte editör öğreneyim, şunu yapayım, bunu yapayım. Bir nokta o evre geldiğinde o, o bir noktada dedim ki Leman, mükemmel olmana ihtiyaç yok. Kendin olmaya ihtiyacın var. Yani kendin olduğun zaman e, yamuk yumuk çektiğin bir videoda da söylediğin cümleler önemli. E, ışığı iyi olmayan bir yerde çektiğin videoda düşüncelerin önemli. E, kendini sunman önemli. Kendini ifade etmen önemli. O yüzden bugün karşınızda bu şekilde duruyorum. Yani bundan, e, bunu aştığım için çok mutluyum. Bundan dolayı çok mutluyum. Kendimle barışık bir insanım. Hiçbir zaman böyle komplekslerim olmadı. Olduysa da hep üstünden gelip aşmaya çalıştım. Mesela şu an elimde gördüğünüz şu tırnaklarım kırık. Ama her şeye rağmen video çekmeye devam ediyorum. Çünkü kendimle barışım, yani bir şey yapamam bunun için. Bu arada onu da söyleyeyim. Tırnaklarımı tabii ki düzelttirmeye gideceğim yani. Öyle düşünmeyin bakımsızım falan diye. Bakımıma çok dikkat ediyorum. O ayrı bir konu. Öyle başka nelerden bahsedebilirim diye düşündüğümde YouTube için neler yapacağım diye sorarsanız çok güzel fikirlerim var. Sizinle uzun uzun konuşacağımız videolarda olacak. Sizinle günlük rutinimi çektiğim videolarda olacak. Benimle maceralara atıldığınız videolarda olacak. Yemek yapacağız zaman zaman, film izleyeceğiz zaman zaman. Gündemin olaylarını yorumlayacağız zaman zaman. Yani her şeyden biraz biraz olacak diyebilirim. Yani o yüzden YouTube için çok heyecanlıyım. <laughs> Video contentleri kafamda oluşuyor ve bu beni inanılmaz derecede mutlu ediyor. İstanbul'daki maceralarıma benimle beraber atılacaksınız. Benimle beraber devam edeceğiz sizinle. Bir de benim gözümden görün İstanbul'u. Belki seversiniz. Belki o karmaşası çok tatlı gelir, bilemeyiz. Aynı zamanda okuduğum meslekle ilgili de videolar çekeceğim. Zaman zaman dediğim gibi bir olayı sizinle oturup sadece yorumlayacağım. Fikirlerimi sunacağım, işte düşüncelerimi sunacağım.
Ee, sıkılmanızı istemiyorum. Ee, benim kanalıma girdiğinizde her yaş grubundan olan insan, her düşüncede olan insan kendinden bir şey bulsun istiyorum ki bunu yapabileceğime de inanıyorum gerçekten. Ee, böyle <laughs> çok heyecanlıyım. Yani video başlamadan önce kafamda bir şeyler oturmuştu. Şunu konuşacağım, böyle konuşacağım, onu yapacağım, bunu yapacağım diye. Ama çok uzatmak istemiyorum. Bu sadece bir giriş videosu gibi olsun istiyorum. Ee, her şey çok güzel olacağına inanıyorum. Beraber güzel şeyler ortaya çıkaracağız. Siz zaman zaman benim için konsept belirleyeceksiniz. Zaman zaman ben size bir şeyler sunacağım. Ama günün sonunda e, size bir şey kattığıma inanacağım bir şeyler yapmak istiyorum. Planım bu yönde. Geleceğe dair planlarım neler diye sorarsanız e, açıkçası kendimi ilk defa zamanın akışına bıraktım. E, üniversite şimdi başlıyor. Birinci sınıfım. E, üniversiteyle beraber iş de arıyorum tabii ki. Hani bunun için inanılmaz derecede heyecanlıyım bu arada. E, iş görüşmelerine gidiyorum. Olumsuz yanıtlananlar da oluyor. İşte onunla da ilgili bir video çekeceğim tabii ki. Olumlu olanlarda da bazen bir şeyler uyuşmuyor. Yalan yok. Kendimi bu konuda inanılmaz derecede böyle sıkıştırıyorum. Hemen olsun, hemen iş bulayım, hemen düzelsin ama ne yazık ki hayat öyle devam etmiyor. Bazı huylarımı törpülemeye başladım. Mesela inanılmaz aceleciyim ben. Onu biraz sakinleştirmeye başladım. İşte önceleri bir şey oldu mu çok uzun destansı mektuplar yazardım, destansı konuşmalar yapardım. Onu birazcık kendimde törpülemeye başladım. Sabırlı olmayı öğrenmeye başladım. Toleranslı olmayı öğrenmeye başladım. İşte bunlar hepsi beni böyle zaman akışında güzel yerlere götürüyor. Bunlarla ilgili de duygular, hisler, düşünceler, gelişimler, anılar, bunlarla ilgili de videolar çekeceğim sizin için. Genel anlamda böyle. Çok uzatmak istemiyorum ilk videodan. Ee, ben Leman. Sizin için çok güzel şeyler yapmaya hazırlanıyorum. Kendim için güzel şeyler yapmaya hazırlanıyorum. Benimle beraber bu yolda yürümeye var mısınız? Çünkü ben sizinle bu yolda yürümeye varım. <laughs> Güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, spontane olan her şeyde sizinle beraber e, karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Güzel düşler diliyorum. Öpüyorum çok.